Hayatın akışı herkes için aynı mı? Yoksa bize dayatılan şeyleri dayatılan zamanda yaptığımız bir normlar silsilesi içerisinde sadece dışarıdan gelen gözlere kendimizi kanıtlamaya mı çalışıyoruz? Çoğumuz 9-5 çalışmak için 4 yıl üniversite okuyor. Kimi farklı yollar çizip bu sınırlardan kurtulmaya, kimi de bu sınırlar içerisinde kendi güvenli bölgesinde yaşamaya çalışıyor. Ama geç kalmışlık hissini nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Bence çoğumuz biliyor ve zaman zaman hissediyor. Çünkü gerek çoğumuzun Z kuşağı olmasından gerekse bu kuşağın en sevdiğim özelliklerinden olan farklı düşüncelere aşırı açık olma hevesinden kaynaklı hissediyor olabiliriz. Bu artık bizim normalimiz olabilir. Dışarıdan bakan ya da bizi anlamayan ama içeriden bakan gözlere kendimizi anlatmak hep işkence gibi. Asıl amacımızı, bu amaçta neler gördüğümüzü ya da hedefimizi bir türlü anlatamayız. Anlatma çabası içerisinde ya sinip gidiyoruz ya da çırpınıp bir çare arıyoruz. Genelde de siniyoruz. Gün sonunda bu sinişi takip eden duygu benim için hep geç kalmışlık olmadı aslında. Geç kalmışlık hissi bende çok sonradan, şimdilerden 25 yaşlarımda ortaya çıktı. Yaşıtlarım mezun olmuş gidiyor, kimisi iş buluyor, kimisi yüksek lisansa başlayıp mutlu bir ilişkide yaşıyor.
Benim de ona ihtiyacım var ya.
Hayat o kadar uzun zamandır monoton ki benim için neyin normal ya da neyin anormal olduğunu anlamam biraz zaman alıyor.
Uçak sürüyorum da.
Arkadaşlık ilişkilerindeki beklentiler, sosyal beklentiler, sosyal medyada gözümüze sokulan güzel anlar derken beynimiz bir çorbanın içerisinde daha da büyük bir çorba oluyor. Bu maratona kendimi çok kaptırdığımda beynimi sanki mutfaktaki bir sarı bezi sıkarmış gibi sıktığımı hissediyor ve uzaklaşıyor. Baş ağrılarım çekilmez oldukça ben de daha da çekilmez oluyorum. Sonra gece yastığa başımı koyduğumda o gecikme, yakalayamama hissi ağır basıyor. Yaş aldıkça öğrenmedeki zayıflamalar aklıma geliyor. İşim bu olacak, nasıl bundan kurtulurum diye kaçış ya da daha makul adıyla çözüm yolları arıyorum. Kimilerinin aşırı başarılı hayatları çok erken yakalaması, kimilerinin de 25 yaşında hala üniversite okuyor oluşu aslında tamamen normal. Her şeyde olduğu gibi hayatı yorumlama biçimimiz de farklı. Ve bu fark zamanımızı ya aslında kaçan bir şey yok. Zamanın izafi olması çok açıklayıcı olabiliyor bu gibi zamanlarda. Ama unutmamak lazım ki zamanı yakalamak, zamanı ne zaman yakalayacağımızdan daha kıymetli olabilir. Zamanı herhangi bir zamanda yakalamak hayatın nihai bir amaç içermemesi fikriyle birleşince aslında birazcık insan koyuveriyor. Yapılacak her şey boş, yapılan her şey boşa. Nihilizm insanı biraz sindiriyor ama bu fikirde bile mutlu olmak mümkün.
Albert Camus gibi hayatın absürt mantıksızlığını kabul edip yine de yaşamaya değer diyebilir ya da diğer taraftan Nietzsche gibi Tanrı'yı ve tüm metafiziği öldürebilirsiniz. Ama gün sonunda geç de kalsanız, erken de başlasanız en değerli olan hayatı yaşanabilir kılmak için döktüğümüz terdir. Hiçbir şey yapmamanın tatlılığındansa bir şeyler yapıp zorlanmanın tatlılığını deneyebiliriz.